Bir gün, sıradan bir salı günü, Feride, 36 yaşında, evli olduğu Serkan ile birlikte geçirdiği 10 yılın ardından, hayatında biraz heyecan arayışa girdi. Serkan, iyi bir adamdı, çok çalışıyordu ama aile programlarını alışveriş merkezine gitmek, gözleme yemek ve eve dönmekle sınırlı görüyordu. Feride bununla şikayet etmiyordu ama bazen küçük bir macera, biraz farklı bir şeyler yapmak istiyordu. O gün, evdeki sıkıcı rutinin içinde kaybolmuşken, 22 yaşındaki yeğeni Emre ona bir teklif yaptı. Emre, beden eğitimi öğrencisiydi ve pandemide evde spor yapmaya başladıklarından beri aralarında farklı bir bağ oluşmuştu. Uzun boylu, kaslı kolları ve gülümsemesiyle dikkat çekiyordu. "Zoolojiye gidelim mi?" dedi Emre, heyecanla. "Biraz kafamızı dağıtırız." Feride bu teklifi geri çeviremedi ve arabaya atladı. Yol boyunca aralarındaki sessizlik garip bir elektrikle doluydu. Emre beyaz tişörtüyle oldukça çekici görünüyordu, Feride ise şort ve vücuda oturan bir üst giymişti. Gözleri trafikte birbirine çarptığında, bu sadece bir gezinti olmadığını hissetmeye başladı. Zoolojiye vardıklarında ilk durakları yılanların sergilendiği alandı. Büyük bir pitonun önünde durdular, yılan camın arkasında kıvrılmış ve uyuyordu. Emre masum bir ifadeyle, "Feride, bak bu yılan ne kadar büyük. Korkutucu değil mi?" diye fısıldadı. Feride gülümseyerek, "Neden korkutucu olsun ki?" diye yanıtladı. Emre gözlerini aşağıya doğru kaydırarak, "Bilmiyorum, belki de biraz etkileyici," dedi. Feride, Emre'nin bu yanıtına gülümseyerek karşılık verdi. İkisi de yılanın büyüklüğüne odaklanmışken, aralarındaki gerilim giderek artıyordu. Emre'nin bakışları, Feride'nin gözlerinde kaybolmuş gibiydi. O an, Feride, bu gezintinin sıradan bir aile gezisi olmadığını anladı. İçinde bir şeyler kıpırdamaya başladı, kalbi hızla çarpıyordu. Zoolojinin diğer alanlarını gezerken, Emre'nin yanındaki varlığı Feride'yi rahatsız ediyordu. Birlikte geçirdikleri zaman, daha önce hiç hissetmediği bir yakınlık yaratmıştı. Emre, ona daha fazla yaklaşırken, Feride kendini daha da çekici hissetmeye başladı. "Biliyor musun, burası gerçekten ilginç," dedi Emre, bir kaplumbağanın yanından geçerken. "Doğayı bu kadar yakından görmek güzel."
Feride, evet, kesinlikle. Ama biraz daha macera arıyordum, diye yanıtladı. Emre, ona doğru dönerken, o zaman neden biraz daha keşfetmiyoruz, dedi. Feride bu teklifi duyduğunda kalbinin hızlandığını hissetti. Neden olmasın, dedi ve gülümsedi. Zoolojinin çıkışında, Emre, bir kafeye oturup bir şeyler içelim mi, diye sordu. Feride bu teklifi kabul etti. Kafeye oturduklarında, ikisi de gergin ama heyecanlıydı. Emre, bazen hayatın sıradan akışından uzaklaşmak iyi geliyor, dedi. Feride, kesinlikle. Bazen sadece biraz farklı bir şeyler yapmak gerekiyor, diye yanıtladı. İkisi de gözlerini birbirine kilitlemişken, aralarındaki gerilim daha da arttı. Feride, Emre'nin yanında kendini özgür hissettiğini fark etti. Kafede geçirdikleri zaman, ikisinin de kalplerinin hızla çarptığı bir anı haline geldi. Feride bu anın tadını çıkarmak istiyordu ama aynı zamanda ne olacağını da merak ediyordu. Feride Emre'nin yanında yürürken, onun bakışlarının kendisine odaklandığını hissediyordu. İçinde bir kıpırtı vardı, kalbi hızla çarpıyordu. Emre'nin yanında olmak, ona daha önce hiç hissetmediği bir özgürlük hissi veriyordu. Bir an için, etraflarındaki gürültü ve kalabalık kaybolmuş gibiydi. Sadece ikisi vardı, aralarındaki gerilim giderek artıyordu. Birden, renkli papağanların bulunduğu kafesin önünde durdular. Emre, Feride'nin omzuna dokunarak, "Bak, Feride, ne kadar güzel renkler," dedi. Onun sıcak eli, Feride'nin omzunda bir ateş gibi yanıyordu. Feride, bu anın tadını çıkarmak isterken, kendini kontrol etmeye çalıştı. "Evet, gerçekten çok güzel," diye yanıtladı ama içindeki heyecanı gizleyemedi. Emre'nin sesi, güneşin sıcak ışıklarıyla birleşince, Feride'nin tüm düşüncelerini silip süpürüyordu. "Bugün farklı görünüyorsun," dedi Emre, gülümseyerek. Feride bu sözleri duyduğunda boğazında bir düğüm hissetti. "Sadece hava," diye yanıtladı ama Emre'nin bakışındaki anlamı biliyordu. O an, bu gezintinin sıradan bir aile gezisi olmadığını bir kez daha anladı. İçinde bir şeyler kıpırdamaya başlamıştı, kalbi hızla çarpıyordu. Zooloji parkında yürümeye devam ettiler. Emre'nin her adımında, Feride onun etrafındaki insanların dikkatini çektiğini fark etti.
Kendisi de onun yanında olmaktan gurur duyuyordu. Ancak bir yandan, dikkat et, Feride, diye düşündü. Bunu fazla abartma. Maymunların olduğu bölgeye geldiklerinde, ikisi de bir duvara yaslanarak hayvanları izlemeye karar verdiler. Emre, Feride'nin yanına daha da yaklaştı. Feride, onun sıcaklığını hissettiğinde kalbinin hızlandığını fark etti. Feride, diye fısıldadı Emre. Burada seninle olmak, hayvanları izlemekten daha ilginç. Feride bu sözlerin etkisiyle bir anlığına dona kaldı. Gerçekten mi, diye sordu, sesi titrek bir şekilde. Evet, dedi Emre, gözlerini ondan ayırmadan. Seninle burada olmak, her şeyden daha güzel. Feride bu sözlerin altında yatan anlamı düşündü. Emre'nin bakışlarındaki derinlik, onu daha da etkiliyordu. O an, etraflarındaki dünya kaybolmuş gibiydi, sadece ikisi vardı. Bir süre sessiz kaldılar ama bu sessizlik rahatsız edici değil, aksine içten bir bağ kuruyordu. Feride, Emre'nin yanında kendini daha özgür hissettiğini fark etti. Kalbi, bu anın tadını çıkarmak için atıyordu. Ancak ne olacağını da merak ediyordu. Zooloji parkının çıkışında, Emre, bir kafeye oturup bir şeyler içelim mi, diye sordu. Feride bu teklifi kabul etti. Kafeye oturduklarında, ikisi de gergin ama heyecanlıydı. Emre, bazen hayatın sıradan akışından uzaklaşmak iyi geliyor, dedi. Feride, kesinlikle. Bazen sadece biraz farklı bir şeyler yapmak gerekiyor, diye yanıtladı. Emre ve Feride, zooloji parkının karanlık bir köşesine doğru ilerlerken, içlerindeki gerilim daha da artıyordu. Emre, Feride'nin yanına yaklaştı ve elini onun beline koydu. Feride, dedi, sesi bir önceki seferden daha farklı bir tonla. Aramızda bir gerilim hissediyor musun? Feride bu soruya yanıt veremedi, çünkü gerçekten de aralarındaki çekim inkar edilemezdi. Ama aynı zamanda korkuyordu. Ne yapabilecekleri ve sonuçlarının neler olabileceği konusunda endişeliydi. Karanlık alandan çıkıp, daha sakin bir yere doğru ilerlediler. Emre, bir bankın arkasında gizlenmiş bir alan buldu. Burada oturalım, dedi, bacaklarını dinlendir. İkisi de oturduğunda, dizleri birbirine değdi. Emre, Feride'nin elini nazikçe tuttu ve sıkıca kavradı. Biliyorum, bu yanlış, dedi, gözleri Feride'nin gözlerine kilitlenmişken. Ama seninle birlikte spor yapmaya başladığımızdan beri seni düşünmeden edemiyorum.
Feride bir şeyler söylemek istedi ama kelimeler boğazında düğümlenmişti. Serkan seni yeterince değerli görmüyor, diye devam etti Emre. Onun sana nasıl davrandığını görüyorum, seni yalnız bırakıyor. Feride bu sözlerin ağırlığını hissetti. O anda yanlarından bir çift geçti ve ikisi de hızlıca birbirlerinden uzaklaştı. Çift gittikten sonra Emre yeniden Feride'ye yaklaştı, bu sefer daha da yakın. Unutulmaz olmakla ilgili bir söz var, dedi, yüzünde hafif bir gülümsemeyle. Bence hatırlanmak için biraz daha görünmemiz gerekiyor. Ne dersin? Feride bu sözlerin etkisi altında kalmıştı. Emre'nin elini tutarken kalbinin hızla çarptığını hissediyordu. Ne olacağını merak ediyordu ama aynı zamanda bu anın tadını çıkarmak istiyordu. Emre, Feride'nin gözlerine derin derin bakarken, aralarındaki bağın daha da güçlendiğini hissettiler. O an, etraflarındaki dünya tamamen kaybolmuş gibiydi. Sadece ikisi vardı. Feride bu anı yaşamak için her şeyi göze alabileceğini düşündü. Emre Feride'ye doğru döndü ve "Gel, sana göstermek istediğim bir yer var," dedi. Burası daha sakin, yönetim binasının yakınında. Neredeyse kimse gelmiyor. Feride Emre'nin uzattığı eline baktı, ardından yüzüne. İçinde bir şeyler kıpırdandı ve bir anlık bir cesaretle elini tuttu. Yavaş yavaş yönetim alanına doğru yürürken, kafasında bir sürü düşünce geçiyordu. Feride, ne yapıyorsun? Bu doğru mu? Ama içindeki yalnızlık, merak ve arzu, geri dönmeyi imkansız hale getirmişti. Bir süre sonra, kuşların bulunduğu kafesin arkasındaki bakım alanına ulaştılar. Kapalı bir depoya giden küçük bir açıklık vardı. "Burada kimse yok," dedi Emre, Feride'ye açıklıktan geçmesine yardım ederek. İçeri girdiklerinde karanlık bir ortamla karşılaştılar, toprak ve saman kokusu havayı dolduruyordu. Duvara yaslanmış birkaç bahçe aleti görünüyordu. İkisi de karanlıkta birbirlerine bakarak durdular ve Feride, korkudan değil, ama bir beklentiden titrediğini hissetti. Emre yavaşça Feride'ye yaklaştı, sanki onu korkutmak istemiyormuş gibi. Elleri Feride'nin yüzüne dokundu. "Feride," diye fısıldadı. Dudaklarımız bir araya geldiğinde, sanki tüm birikmiş duygular bir anda patladı. O an, ikisi de birbirlerine sarıldılar. Kısa bir süre sonra, Emre'nin elleri Feride'nin beline doğru kaydı ve onu kendine çekti. Feride kalbinin hızla çarptığını hissetti. Bu anı yaşamak için her şeyi göze almaya hazırdı.
Emre, Feride'yi bir yere yasladı ve elleri belini kavradı. "İzin verir misin?" diye sordu. Feride nefesini tutarak başını salladı. O an, dış dünyadan tamamen kopmuş gibiydiler, sadece ikisi vardı. Feride bu anın tadını çıkarmak istiyordu. Emre'nin her dokunuşu, sanki onu tanıyormuş gibi, doğru yerleri buluyordu. Feride bu anı yaşamak için her şeyden vazgeçmeye hazırdı. Karanlık onları sararken, hissettikleri yoğun duygular arasında kaybolmuşlardı. Feride bu anın ne kadar değerli olduğunu biliyordu ve bu duygunun peşinden gitmekten başka bir şey düşünemiyordu. Karanlık odada Feride'nin kalbi hızla çarpıyordu. Emre'nin sesi kulaklarına fısıldarken içindeki tüm direnişin yok olduğunu hissetti. "Bunu hayal ettiğine dair hiçbir fikrin yok," dedi Emre, onun arkasında durarak. Feride bu anın büyüsüne kapılmıştı. Sanki zaman durmuş, sadece ikisi kalmıştı. Emre, Feride'yi nazikçe döndürdü. Gözleri karanlıkta parlıyordu. "Yüzünü görmek istiyorum," dedi. İkisi de birbirlerine daha da yaklaştı. Feride Emre'nin sırtına parmaklarını gömerek kendini ayakta tutmaya çalıştı. Dünya dönüyormuş gibi hissediyordu. Her şey bulanık ama hisleri keskinleşmişti. Emre, Feride'nin gözlerine bakarak, "Bunu sana vermeme izin ver," diye fısıldadı. Feride bu sözlerin anlamını derinlemesine hissetti. Cevap vermeden önce içindeki sıcak dalga onları sardı. Sanki bir nehir, barajı aşarak akmaya başlamıştı. Bir an duraksadı, kafasında bir sürü düşünce dönüp duruyordu. Burada ne yapıyorum? Neden buradayım, diye düşündü. Parmakları her geçen dakikada daha fazla yapışan toprakları silerken, sessizce toparlanmaya çalıştılar. Dışarı çıktıklarında güneşin ışığı gözlerini kamaştırdı. İkisi de geri çıkarken, Feride karmaşık duygular içindeydi. Hem suçluluk hem de hayatta olmanın verdiği bir canlılık hissi vardı. Bazen yaşamak zorundayız, diye düşündü. O an, Emre'nin arabasının kapısını açarken göz göze geldiler. Emre beklenmedik bir şey söyledi. "Bu, ilk ve son kez olamaz, Feride." Feride derin bir nefes alarak, içten içe bunun doğru olduğunu biliyordu.
Acaba çok mu ileri gittim? Farklı bir şey mi yaptım, diye düşündü. Bazen sadece bir yılanı hayvanat bahçesinde görmek istiyoruz, nerede olursa olsun. Feride bu anın tadını çıkarmak için her şeyi göze almıştı. İçindeki macera arzusu onu bu noktaya getirmişti. Eğer bu hikayeyi beğendiysen, bana yorum bırak ve bu macerayı yaşar mıydın, merak ediyorum, diye düşündü. Gözleri parlayan Emre'ye son bir kez baktı. Görüşürüz, dedi, içindeki heyecanla. Bu, belki de yeni bir başlangıcın habercisiydi. Feride, Emre'nin gözlerinde kaybolmuştu. Kalbinin hızlı atışlarını duyabiliyordu. Bunu sana vermeme izin ver, dedi Emre, sesi derin ve kararlıydı. Feride bu sözlerin ağırlığını hissetti, sanki bir sır paylaşılmış gibiydi. İçindeki sıcak dalga, onu sarhoş eden bir nehir gibi akıyordu. Burada ne yapıyorum, diye düşündü. Kafası karışık ama hisleri keskinleşmişti. Emre'nin sırtına parmaklarını gömerek kendini ayakta tutmaya çalıştı. Dışarıda hayat devam ediyordu ama o an sadece ikisi vardı. Feride gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Güneşin sıcak ışıkları yüzüne vururken, içindeki karmaşık duygularla yüzleşmek zorundaydı. Bu, ilk ve son kez olamaz, Feride, dedi Emre, bir adım daha yaklaşıp ona doğru eğildi. Feride bu sözlerin altında yatan anlamı çözmeye çalıştı. İçindeki suçluluk hissi, bir yandan da bu anın tadını çıkarmak için her şeyi göze alma isteğiyle çelişiyordu. Acaba çok mu ileri gittim, diye düşündü. Emre, onun düşüncelerini okur gibi bakıyordu. Bazen yaşamak zorundayız, dedi, sanki Feride'nin içsel çatışmasını anlamış gibi. Hayat, beklenmedik anlarla dolu. Feride bu sözlerin ona cesaret verdiğini hissetti. İçindeki macera arzusu, onu bu noktaya getirmişti. İkisi de dışarı çıktıklarında, güneşin ışığı gözlerini kamaştırdı. Feride kendini bir an kaybolmuş gibi hissetti. Dışarıdaki dünya her zamanki gibi hareketliydi. İnsanlar, alışveriş yapanlar, kahve içenler. Ama o an, Feride için her şey farklıydı. Emre'nin yanında olmak, ona yeni bir hayatın kapılarını aralıyormuş gibi geliyordu.
"Bir şeyler içelim mi?" diye sordu Emre, gülümseyerek. Feride bu teklif karşısında hafifçe gülümsedi. "Olur," dedi. İkisi, en yakın kafeye doğru yürümeye başladılar. Kafenin kapısından içeri girdiklerinde, sıcak bir atmosfer onları karşıladı. Duvarlarda yerel sanatçıların eserleri asılıydı ve hafif bir müzik çalıyordu. Feride, Emre'nin yanındaki sıcaklığı hissederek masaya oturdu. "Ne alacaksın?" diye sordu Emre, menüyü incelerken. "Bir Türk kahvesi alayım," dedi Feride, gözlerini Emre'nin yüzünden ayırmadan. "Sen?" "Ben de aynı," dedi Emre. Siparişlerini verdikten sonra, aralarındaki sessizlikte hissettikleri gerginliğini hissettiler. Feride, Emre'nin elini masanın üzerine koyduğunu gördü, parmakları, masanın kenarını nazikçe kavruyordu. "Bu anı unutmayacağım," dedi Emre, gözleri Feride'nin gözlerine kilitlenmişken. "Hayatımda böyle bir an yaşamadım." Feride bu sözlerin ona ne kadar değerli geldiğini hissetti. "Ben de," diye yanıtladı. Kahveler masaya geldiğinde, ikisi de bir an için duraksadı. Feride kahvesini yudumlarken, Emre'nin gözlerindeki derinliği düşündü. "Bazen, hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek gerekir," dedi. Emre, gülümseyerek başını salladı. "Kesinlikle." O an, Feride'nin içinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. Hayatının belirsizlikleri arasında, Emre ile geçirdiği bu an, ona yeni bir umut vermişti. Kanala abone ol, seni daha birçok heyecan verici hikaye bekliyor. Geçen dakikada daha fazla yapışan toprakları silerken, Feride ve Emre sessizce toparlanmaya çalıştılar. Dışarı çıktıklarında, güneşin ışığı gözlerini kamaştırdı. Gözlerini kısarak etrafa bakındı Feride, gökyüzü masmavi, kuşlar cıvıldıyordu. Bu anın güzelliği, içindeki karmaşık duyguları daha da derinleştiriyordu. İkisi de geri çıkarken, Feride karmaşık duygular içindeydi. Hem suçluluk hem de hayatta olmanın verdiği bir canlılık hissi vardı. Bazen yaşamak zorundayız, diye düşündü. O an, Emre'nin arabasının kapısını açarken göz göze geldiler. Emre beklenmedik bir şey söyledi. "Bu, ilk ve son kez olamaz, Feride." Feride derin bir nefes alarak, içten içe bunun doğru olduğunu biliyordu. Kalbinin hızlı atışlarını hissediyordu. Bu anın ağırlığı altında ezilmek istemiyordu.
Acaba çok mu ileri gittim? Farklı bir şey mi yaptım, diye düşündü. Bazen sadece bir yılanı hayvanat bahçesinde görmek istiyoruz, nerede olursa olsun. İçindeki macera arzusu, onu bu noktaya getirmişti. Eğer bu hikayeyi beğendiysen, bana yorum bırak ve bu macerayı yaşar mıydın, merak ediyorum, diye düşündü. Gözleri parlayan Emre'ye son bir kez baktı. Görüşürüz, dedi, içindeki heyecanla. Bu, belki de yeni bir başlangıcın habercisiydi. Feride, Emre'nin gözlerinde kaybolmuştu. Kalbinin hızlı atışlarını duyabiliyordu. Bunu sana vermeme izin ver, dedi Emre, sesi derin ve kararlıydı. Feride bu sözlerin ağırlığını hissetti, sanki bir sır paylaşılmış gibiydi. İçindeki sıcak dalga, onu sarhoş eden bir nehir gibi akıyordu. Burada ne yapıyorum, diye düşündü. Kafası karışık ama hisleri keskinleşmişti. Emre'nin sırtına parmaklarını gömerek, kendini ayakta tutmaya çalıştı. Dışarıda hayat devam ediyordu, insanlar gülüşüyor, çocuklar oynuyordu ama o an sadece ikisi vardı. Feride gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Güneşin sıcak ışıkları yüzüne vururken, içindeki karmaşık duygularla yüzleşmek zorundaydı. Bir şeyler içelim mi, diye sordu Emre, gülümseyerek. Feride bu teklif karşısında hafifçe gülümsedi. Olur, dedi. İkisi, en yakın kafeye doğru yürümeye başladılar. Yürürken, Emre'nin yanındaki sıcaklık ona güven veriyordu. Kalbinin hızla çarptığını hissediyordu. Kafenin kapısından içeri girdiklerinde, sıcak bir atmosfer onları karşıladı. Duvarlarda yerel sanatçıların eserleri asılıydı ve hafif bir müzik çalıyordu. Feride, Emre'nin yanındaki sıcaklığı hissederek masaya oturdu. Ne alacaksın, diye sordu Emre, menüyü incelerken. Feride gözlerini Emre'nin yüzünden ayırmadan, bir Türk kahvesi alayım, dedi. Sen? Ben de aynı, dedi Emre. Siparişlerini verdikten sonra, aralarındaki sessizlikte hissettikleri gerginliğini hissettiler. Feride Emre'nin elini masanın üzerine koyduğunu gördü, parmakları masanın kenarını nazikçe kavruyordu. O an, içindeki duyguların yoğunluğu daha da arttı. Bu anı unutmayacağım, dedi Emre, gözleri Feride'nin gözlerine kilitlenmişken. Hayatımda böyle bir an yaşamadım. Feride bu sözlerin ona ne kadar değerli geldiğini hissetti. Ben de, diye yanıtladı, sesi hafif titrekti. Kahveler masaya geldiğinde, ikisi de bir an için duraksadı.
Feride kahvesini yudumlarken, Emre'nin gözlerindeki derinliği düşündü. Bazen, hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek gerekir, dedi. Emre, gülümseyerek başını salladı. Kesinlikle. O an, Feride'nin içinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. Hayatının belirsizlikleri arasında, Emre ile geçirdiği bu an, ona yeni bir umut vermişti. Ben de aynı, dedi Emre. Siparişlerini verdikten sonra, aralarındaki sessizlikte hissettikleri gerginliğini hissettiler. Feride, Emre'nin elini masanın üzerine koyduğunu gördü, parmakları, masanın kenarını nazikçe kavruyordu. O an, içindeki duyguların yoğunluğu daha da arttı. Emre'nin elinin sıcaklığı, Feride'nin kalbinde bir kıvılcım yarattı. Bu, sadece bir kahve içmekten ibaret değildi. Aralarındaki bağın derinleştiğini hissediyordu. Emre, gözleri Feride'nin gözlerine kilitlenmişken, bu anı unutmayacağım, dedi. Hayatımda böyle bir an yaşamadım. Feride, bu sözlerin ona ne kadar değerli geldiğini hissetti. Ben de, diye yanıtladı, sesi hafif titrekti. İçinde bir şeylerin değiştiğini, belki de yeni bir başlangıcın kapısını araladıklarını düşündü. Emre'nin gözlerindeki derinlik, ona bir şeylerin mümkün olduğunu hatırlatıyordu. Güneşin sıcak ışıkları yüzüne vururken, içindeki karmaşık duygularla yüzleşmek zorundaydı. Acaba çok mu ileri gittim? Farklı bir şey mi yaptım, diye düşündü. İçindeki macera arzusu, onu bu noktaya getirmişti. Emre'nin elini masanın üzerine koyması, ona güven veriyordu. Bunu sana vermeme izin ver, dedi Emre, sesi derin ve kararlıydı. Feride bu sözlerin ağırlığını hissetti, sanki bir sır paylaşılmış gibiydi. İçindeki sıcak dalga, onu sarhoş eden bir nehir gibi akıyordu. O an, Feride'nin içinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. Gözleri parlayan Emre'ye son bir kez baktı. Görüşürüz, dedi, içindeki heyecanla. Bu, belki de yeni bir başlangıcın habercisiydi. Kalbinin hızlı atışlarını duyabiliyordu. Bazen yaşamak zorundayız, diye düşündü. Emre'nin gözlerinde kaybolmuştu. Bu anın ağırlığı altında ezilmek istemiyordu. Kanala abone ol, seni daha bir